Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Galena efsanesinin Galena Pro 2000 cihazımız dere yatağı kaya kasası, ayrıyeten 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Alman çubuğu, hazneli, içine ne koyarsanız onu da bulma özelliğine sahip. Özel bir tasarımdır, mükemmel bir cihaz. Yaklaşık 5 aydan beri satışını yapıyoruz. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Kömürlü mineral kalibrasyon kömürü, yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlarla hiçbir şekilde etkilenmez. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihaza Türkçe kullanma kılavuzu. 2 sene servis garantili. Bir de Tayvan malı pointerimiz de geldi. Mükemmel bir derinlik. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına veyahut da PTT ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız, parasını verip alırsınız. Hediye değildir. Cihazla beraber hediye değildir. Ayrıyeten ücretle satılıyor. Bilginiz olsun. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Bakın arkadaşlar, 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor, çöpe atılan piller. 3 tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Program, altın programı seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altını bulur. Başka hiçbir şeye gitmez. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Uzaklaştık. Şimdi bakın arkadaşlar, ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz stabil bir şekilde taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. Üzerine geldiğinde stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Şimdi arkadaşlar, daha önce anlattığım derinlik tespitini biraz daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihaz taramasını yaptı. Döndü, arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz, sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Su için de aynı. Sondajcı abiler için de söylüyorum. Suda da 50 metreden başlıyor 400 metreye kadar. Yani 50 metreye getirdiğimizde cihaz Yavaş dönüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Yani derinlik tespitini bu şekilde alabilirsiniz. Detaylar için de beni arayın. Ben Taner Taşkın. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüşü seçtik. Yine söylüyorum, cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Gümüşü altına es geçti. Gümüş konumunda direkt gümüşün yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi bunda normal şey altında gümüşte nasıl tepki verdiyse bir de ayrıyetten şey de var. Hazine olayı da var. İçine ne koyarsanız onu da bulma özelliğine sahip. Şurada 1 gram altında koyduğunuzda daha böyle stabil bir şekilde, daha profesyonel bir şekilde çalışma yapmış olabilirsiniz. Yine söylüyorum, Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben, iyi günler diliyorum.